Arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Minecraft abim de var yanımda. Adı Celal. Hadi arkadaşlar selam de.
Selam.
Evet. Duydunuz abimi. Evet, şimdi Minecraft oynayacağız. Ee, ben başkanım. Ee, köy bulmuştuk biz abimle. Ben ilk önce bulmuştum. Sonradan da Celal da geldi. Abim yani. Evet yani oynuyoruz böyle. Başkanım, itfaiye yaptık falan yaptık yani. Hayatta kalmak şeye girelim. Girelim. Abim. Arkadaşlar şimdi e, bir ev inşa edeceğiz. Abim Fertar inşaattır. Evet yani. Yani inşaat yapı yapmayı çok seviyor mesela. Yani. Hatta Fertar İnşaat koydu inşaatın ismini.
Feridet ve Tarık izleyenler varsa tanır.
Evet.
Bu ismi neden koyduğumu.
Evet. E, Fertar adını niye koyduğumuzu an, e, şey anlamak için Feridet izleyen arkadaşlar, hadi hızlı hızlı başlayın Feridet'e. Feridet en iyi. Bir... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, maalesef bizim bizim benim tablet biraz eski de şey e, A sekiz benim tabletim. Abiminki de yeni olduğu için A dokuz. Evet, A sekiz. Samsung. Hatta en yukarıda yazıyor Samsung diye. S M Android. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar başladık.
Evet. Abim benden önce daha başlayabilir. Çünkü o şey. Tamam mı?
Yaratıcı koyar mısın beni?
Ya şey böyle
Evimi kırmışlar.
kim kırmış? Gözünün, güzenin başkası yok.
Güzel.
Güzenimiz vardı. Ee, e, abimin evini kırmış Minecraft'ta. Kazma getir. Oradan kazma.
Lütfen bana ver yoksa.
Hayır lan.
Hayır.
Lan deme lan.
Hı. O da senin yanında taş. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Huzurlu koyalım mı? Evet arkadaşlar. Biz burada portal bulmuştuk. Evet, biz burada portal bulmuştuk. Bu sesler normal. Evet arkadaşlar, şimdi saati gündüz koyalım.
Gel ben de seni gizli yerime göstereyim gel. Bana yaratıcı koyar mısın?
Tamamdır.
Benim evimi kırmış.
Sen koy yaptın ya onu.
Hayır, şey var, yatak.
Onu da yap.
Nasıl yapayım?
Yatak mı?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar burada kayboldum. O yüzden harita lazım.
Beni de koy yaratıcı.
Dur dur koyacağım koyacağım. İlk önce ben kendimi nerede olduğumu bakayım. Kayboldum da. Hareket arkadaşlar burada hiç gözükmüyor ki köyümüz.
Bana ışınlansana.
Aa evet doğru yap. Işınlanmam vardı. Yok. Işınla kimi? Celal. Koy. Işınlandım. Bir çekilsene benden bir dakika. Tabletim donuyor. Neredesin lan? Karanlık bir yerdeymiş be. Nereye kazmışsın? Tabii. Tamam koyuyorum bir dakika. Ayarlarda. Arkadaşlar, arkadaşlar bu oyunda çok iyiyiz. Şimdi video oynuyordu. Galiba inmiştir galiba. İnmiştir inşallah. Koyuyorum lan. Koydum.
Artık Fertar inşaatına başlıyorum. Fertar İnşaat artık sizin yanınızda. Fertar İnşaat geliyor.
Evini yap lan, evini yap.
Tamam.
Hani evin için indi ya.
Tamam.
Hadi yap evini. Bozuldu evin.
Evet arkadaşlar, bu köyü biz geliştirdik mi? Mesela buraya market yaptık.
Ben yaptım.
Evet, abim Fertar İnşaat olduğu için buraya da inşaat yaptık. Ee, itfaiye yaptık. Abim şey itfaiye ve ambulans yaptı buraya. Ve burası karakol. Ya buraya polis işareti koysaydın ya. Bu.
Artık Fertar İnşaat başlıyor.
Evet arkadaşlar, biz burada e, Fertar falan böyle arıyoruz. Ben başkanım. E, başkanlık binam da burada. Burada falan yani. Burada Celal'ı arıyorum gibi. Mesela alo Celal, e, alo Fertar İnşaat falan böyle inşaat var diye konuşuyoruz.
Alo. Buyurun Fertar İnşaat sizinle. Ne istersiniz?
Ya biz şimdi onlara anlatıyoruz ya. Dur.
İyi doğru.
E, mesela alo alo Fertar İnşaat mı? Buraya inşaat lazım, buraya inşaat lazım falan konuşuyoruz yani. Anladınız mı? Şimdi başlayalım Fertar İnşaat aramaya. Alo.
Alo.
Fertar İnşaat mı?
Evet, Fertar İnşaat.
Peki e, boş mu?
Boş boş.
Tamam. E, biz inşaat yapmamız gerekiyor.
Ne inşaatı?
E, şey hasta neydi ya? Adı neydi?
Park.
Evet, park.
Tamam. Nerede yapmamızı istiyorsun?
Geliyorum. Neredesin? Gel abim.
Şu evin yerinde mi?
Yok. Gel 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 kardeşim gel. Şu. Şurada.
Şurada yapamayız maalesef.
At yeri.
Yapamayız.
Neden?
Şurada yapabiliriz bizim yanımızdaki. Bizim. Şu evi kırıp yapabiliriz.
Olur.
Tamam. Park büyük mü?
Evet tabii ki.
Tamam.
O park gibi. Arkadaşlar kendimi hayatta kalmak iyiyim. En iyisi hayatta kalmak.
Alo, ningi ningi.
Alo.
Bizim eşyalarımızı hazırlar mısın?
Sizde yok mu eşyalar?
Yok maalesef. Çünkü bizim bizim eşyalar bitti. Biz para, biz para topluyoruz.
Evet arkadaşlar, kısa süreliğine şey yaptık. Ee, kıstık videoyu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Atımıza binelim mi? Biraz gezelim galiba.
Bilmeyelim.
Ya. Abi yapma böyle. Bak seni oynatmam. Ha. Arkadaşlar e, size bir şey söylemek istiyorum. Bunu Happy Mod'dan indirdik. İsterseniz siz de Happy Mod'u indirin. Bedavadan indiriyorsunuz. Aha gidiyordu. Hop. Kuzenim vardı. Bana yardım et diyordu. Bana yardım etti. Ondan razı olsun. Ya kim koymuş şunu ya? Satılık falan değil. Bu market. Bu market benimdir. Evet, size bir şey söylemek istiyorum. Bu, mar bu market benimdi. Abim yapmıştı onu. Galiba sizinle konuştum bunu. Özür dilerim. Tekrar konuştuğum için. Ama ben sizinle bunu bunu beslemem lazım. Lan girmiyor ya. Dur inşallah girer şimdi. Evet girdi. Şimdi asla çıkamaz. Diye şurayı ben kapatıyorum. Bakın beni takip ediyor yemek var diye. Bakın besledi. Gel gel gel.
Alo.
Alo.
Yine gelin lütfen park yerine.
Tamam geliyorum. Unutacağım. Sen yemek mi istiyorsun daha? Yok yemek kalmadı. Hadi güle. Sen burada bekle beni. Geliyorum. Park. Nerede? Geldim. Geldim.
Ee, parayı konuşalım mı?
Tamam, kaç istiyorsunuz?
Ee, aslında gelecekti.
Bekle. Evet.
yirmi tane elmas blok altmış dörtlük.
altmış dört.
Evet. Elmas.
Ki ben önceden sizinle şey konuşmuştum.
Konuşmadınız.
Şey e, kılıç size.
Ne?
Siz kılıç bana yapmadınız ki kılıç.
Ha, doğru.
Yapacaktınız yani, bu haksızlık.
İlk önce biz parayı alalım. Sonra kılıcın da kılıcın da parasını almamız lazım.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun duruyor. Ee, şey e, siz kaç gün önce deprem olmuştu, onu hissetmiş. Galiba hissetmişsinizdir. İnşallah. Ee, siz siz hissettiyseniz yorumlara yazın. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu çok önemli, like. Hatta like atarsanız bedava ki. Hatta abone yani bedava.
Lan gerçekten bedava. Gerçekten bence yapın. Bedava. Çok iyi bir şey. Bak bu kuzenimin evi. Kiralık evdi. Kaç altmış dörtlük?
Elmas mı yirmi?
yirmi. yirmi altmış.
Dörtlük elmas.
yirmi tane.
Evet.
Oha.
Maalesef.
Ya oha, o kadar da veremeyiz.
O zaman biz yapmayalım.
Bir tane altmış dört verebilirim.
Bırakıyoruz. Elmas diyor.
Evet.
Yapmıyorum.
Yapmayın lan. Bu ne lan? yirmi altmış dört.
Altı altın vermek istiyorsan on tane. Elmas vermek istiyorsan yirmi tane.
Ya oha, altın daha, daha değersiz.
O zaman altın ver.
Kardeşim ben veremiyorum. Peki anlaşabilir miyiz böyle? altmış dört elmas, otuz iki e, e, blok elmas, altmış dört ve yarı blok elmas ve dört tane altmış dört altın.
Hı?
Kabul olur mu?
İnşallah. Yok.
Ben kılıcı vereceğim. Ben kılıç vereceğim, siz sadece güçlendirirsiniz. Tamam mı? altmış dört, otuz iki, dört tane şey altın.
Alo, ne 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 alo.
Alo.
Şu anda biz park yerdeyiz.
Niye?
Bir süre sonra biz kendi şeyimizi yapacağız.
Ne?
Kendi vektörüm, kendi yerimizi yapacağız. Maalesef bir süre süreliğine yapmıyoruz.
O zaman sen git. Seni hayatta kalma koydum. Hadi. Kardeşim.
Çünkü maalesef yapacağız da yarına belki kaçıncı gündeyiz? kırk iki.
Ya oğlum yapsanız ya. Kılıcımı.
Kılıcı yapacağız.
Ne zaman ver?
Şimdi, şimdi getir.
Vereceğim.
Getir yapak. Ne kızıyorsun ha?
Getirdim. Nereden ha?
Dur.
Ne oldu? Evet arkadaşlar. Devam edelim. O.
Şimdi
Ba bir deneyeyim ya. Şuna deneyeyim. Yanmıyor. Celal yanmıyor ki.
ben bilmiyorum. Ben ben bilmiyorum. Şansına çıkarsa hemen bak.
Ya ne şans ya.
Gerçekten
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Ben şeyini yaptım. Şimdi biraz şey parti yapamayacağım çünkü bir işim var maalesef.
Tamam.
Tutar mısın?
Hmm, tamam. Tamam tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya lacivert taş ya da bunu şöyle kılıcımı koyayım. Şöyle koyayım. Şöyle çarpayım. Tamam, güzel. Bir deneyeyim şimdi, gene deneyeyim. Ah, yanmadı. Evet.
Hmm, alo.
Alo.
Başkanım gelir misiniz bizim şeye?
Ne?
Bizim marketin orasına gelir misiniz? Ya bizim yerimizin orası.
Geldim.
Bize yardım eder misiniz?
Yok. Ben başkanıma yardım etmek zorunda mıyım? Allah'ım ya. Allah'ım.
Efendim?
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben bir şey yanlış yapmışım. altmış dört tane koymam lazımmış. altmış dört tane. Şundan. Zaten tamam, evet, devam edelim. Ulan arkadaşlar, kılıç almayı unuttum. Şimdi gerçek güçlendireceğim. Ben yanlış yapmışım. Bir şeyi. İnşallah olur. Yani inşallah. altmış dört tane.
İnşallah olur.
Keskinlik geldi bana. Celal, sana kes ne mi geldi? Ne geldi ki?
Bilmiyorum.
Tamam.
Nerede? Orada gördüm. Şuna deneyeyim. Olmuyor.
Benimkini alabilirsin istersen.
Yok, seninkini istemiyorum da. Bu niye olmuyor? Bir saattir deniyorum. Hı. Ya kardeşim ya. Elde sırayla uçalım mı sizce? Dur arkadaş. Evet arkadaşlar, elytramı taktım. Şimdi uçuyor. Yuppi. Ana ayva yedim. Arkadaşlar az kala düşüyordum. Oo. Ya havada. Yuppi. Gittim. Banana. Düştüm gittim. Aa, ağladım ağladım gittim geldim kendime bir saat aldım. Balina. Nasıl oldu benimle? Hala hala. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe boşu boşuna. O. Tövbe tövbe boşunaymış. Tövbe tövbe şüpheli. Tövbe tövbe şüpheli. Nasıl oldu benimle? Allah Allah. Evet arkadaşlar, devam edelim. Biraz bilmiyorum. Her gün bana böyle bir şey geliyor. Bilmiyorum. Niye geliyor? Ya abi.
Efendim.
Seni duydum.
E dönüşüyor çünkü her gün.
Hop. Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Peki ben bir gün e, ne yapsam mesela? İnşaat yapalım mı arkadaşlar? Şimdi gelin inşaat yapalım. Artık yeter ya. Hep veli veli çekiyoruz. Tövbe tövbe. Evet yani. Şimdi gelin inşaat yapalım.
Videoyu bitirelim bence.
Evet arkadaşlar. Yok ya daha. Daha daha. Daha arkadaşlar daha. Arkadaşlar abim sizinle şaka yapıyor. Anladınız mı?
Kapatıyoruz. Şakasını nasıl oldu? Şaka.
Evet abim böyle şaka yapmayı seviyor.
Oo, kapatıyoruz artık. Kapat.
Şaka.
Şaka.
Bak seni atarım şeyden.
<laughs> Şaka yapıyoruz, şaka. Şakacı seni.
Arkadaşlar isterseniz şurayı şunları kaldıralım.
Şaka.
Elbisemi görün. Bak zenginim.
Şaka. Nasıl? Hi.
Ya başlatma. Bakın arkadaşlar. La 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 la.
Böyle deprem oluyor. Deprem.
Arkadaşlar hadi bili bili zamanı. Arkadaşlar şaka şaka. Ee, deprem falan olmuyor.
Ama da gerçekten deprem oluyor şu anda.
Ya abi. Bak seni döverim en son.
<laughs> Şaka yapıyoruz be. İyi, iğrençsin, iyi.
Ya. Tövbe tövbe. Bak.
Cevat.
Arkadaşlar e, bir video haber. Evet arkadaşlar devam edelim.
Cevat.
Evet arkadaşlar.
Cevat.
Evet şimdi devam edelim.
Cevat, bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Kapatır mısın lütfen? Çok yorulduk.
Tamam sen çık.
Çıkmayacağım. Kapat, kapat diyor.
Ben kapatmak istemiyorum ki.
Tamam. Kapatmak istemiyor mu?
Hayır.
Tamam, kapatma kuzum benim.
Arkadaşlar ben niye yukarıya çıkıyorum?
Ben ne bileyim.
Sana sormadık maalesef.
Ne? Sen abine ne diyorsun ya?
Ne diyor oğlum?
Bela deprem oluyor. Gerçekten deprem oluyor.
Arkadaşlar bu mal mı? Gerizekalı mı? Arkadaşlar yani özür dilerim.
Yok, otuz bir.
Yani bu biraz abim ter yani e, korkutucu.
otuz birincisi.
Korkutucu biraz. Korkutuyor insanları.
Deprem, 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 deprem. Benim TikTok hesabımı takip edin. Adım Naprecela sıfır.
Siz Napret aşiretini
Bilenler var mı? Bilenler varsa yoruma yazsın.
Evet arkadaşlar.
En büyük Cimbom, başka büyük yok.
Arkadaşlar kim G S'li ise onu takip edeceğim.
En büyük Cimbom.
Kanalı varsa.
Beni takip et, benim kanalım var.
Abimi de takip etmeyi unutmayın TikTok'ta. Napret Celal sıfır.
Sıfır. Opus. Ama boşluk yok. Parantez içinde opsiyonellik.
Evet.
<laughs> Çok komiyim değil mi? <laughs> Sen.
Aynen aynen. Niye?
Bakın susturdum kardeşimi.
Niye?
Benim susmayan kardeşim susur.
Niye?
Nasıl olmuş?